<laughs> Ah, arkadaşlar ya, yine evde kendi kendimi gülerken yakaladım ama elimde değil, vallahi elimde değil. Şimdi şeyi duydum, Nusret bir yemek sipariş sitesine girmiş, onu duydum, hemen merakımı cezbetti. Girdim menüye baktım, bir şöyle bir bakayım dedim. Menü uçuyor. Uçuyor menü. Öyle bir menü yani. Fakat minimum paket tutarı yirmi T L. Onu görünce tabii bana bir gülme geldi yani. Herhalde yirmi T L'lik, ne bileyim on beş T L'lik şey söyleyecek değiliz. Zaten yok. Yani öyle bir <laughs> menüde öyle bir öyle bir fiyat yok. Anlatabiliyor muyum? Çoban salata var. kırk dört lira. Yazıyor domates, salatalık, biber diye. O, o, o olabilir. <laughs> Ee, şimdi tabii hemen şunu söyleyeyim ama Nusret'i ben çok takdir ediyorum. Çünkü sıfırdan gelmiş, çok çalışkan, işinde çok başarılı, e, ihtiyaç sahiplerine yardım eden ve hatta sense of humor sahibi bir insan kendisi. Bunu bırakalım. Hatta Robin Hood gibi. Zenginden alıp fakire veriyor. Yani o derece. Gerçekten samimiyim. Ama benim derdim alıcılarla. Yani alıcılarla. Ben alanlara e, takığım. Şimdi mesela menüyü biraz inceleyeyim dedim. Şey var mesela menüde. O çok, e, o harika o. Kuzu kafes. dört yüz elli T L. Kuzu kafes. Çok güzel. Adıyla çok uyumlu. Kuzu kafes. O harika. Kuzu kim, kafes kim bilemiyorum yani. Şimdi tabii yani yemek sipariş sitesinde olunca bu tabii bu şey gibi de oluyor. Çünkü orada yani her rakamdan, özellikle çok uygun fiyatlardan biliyorsunuz çeşit çeşit yemek siparişi verebiliyorsunuz. Bu biraz şey gibi olmuş yani, salı pazarında mesela yirmi liraya otuz liraya tişört var. Yanında sen bin liraya fanila satıyorsun. Bakıyorlar falan sana böyle. Ne yapıyorsun arkadaşım falan. Hani burası salı pazarı. Hani alıcı belli falan. Konuşma. Bu fanila bin lira falan gibi bir durum olmuş o. Değişik olmuş. Neyse onu bırakalım. Ben asıl şu şeye çok e, takığım yani. Altınlı et. Altınlı et bu benim favorim. Böyle altın döküyorlar üzerine biliyorsunuz. Et yemek yetmiyor, altın döküyorlar. Eskiden de a, dışına altın yapardı insanlar. Statü göstergesi olarak. O şimdi altınlı ete dönüştü. Şimdi serbest piyasa. Sen diyebilirsin ki benim böyle bir ürünüm var. Fiyatı da şu. Bunda hiçbir hata yok. Ben ürünüme güveniyorum dersin yani. Bunu alanlarla benim derdim. Çünkü adam aa, altınlı et mi yiyelim diyor. Peki sen altınlı et yiyerek ne yapıyorsun arkadaşım? Sen şunu yapıyorsun. Para verip para yiyorsun. Para yemek için para veriyorsun. Arkadaşım sen iyi misin ya? Ya iyi misin sen? Ne yapıyorsun? Seni kim inandırdı böyle bir şeye yani? Ya bir de tabii o altın et yedikten sonra bir çıkıyor ki restorandan, aa, artık çok değerli. Çok değerli o yani. Çok güçlü. Altınlı et yedi, yiyebildi yani. O altın yiyen, altın yiyebilecek, altınlarla beslenen, altın yiyip altın çıkartan bir insan ya. Onunla biz bir miyiz bu insanlarla? Gözünüzü seveyim. Sabah mesela o adamın gururunu düşünün ya. Lavabodan çıkıyor, altın çıkartmış dışarı. Öyle ya, adam adam altın şey yapıyor yani. Öyle bir insan, insanüstü. Hani hanımı hanımı bir ters bir şey söyleyecek oluyor. Bir dakika, bir dakika. Sen az önce ben ne yaptım biliyor musun? Adamdaki tavır bu. Ben altın, altın seçtim ya.
Sen kimsin hanım? Yani lütfen kimle konuştuğunu bil. Tavır bu. Bu olmalı zaten. Ben altınlı et yediysem böyle davranılmalı yani bana. Yani bu doymazlık. Ee, bu yani bu bir de çok yani ben buna artık laf bulamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, fakat şunu söyleyebilirim. Şu dönemde, şu dönemde gerçekten ee, hani artık yani dört yüz elli beş yüz liraya sen eğer et sipariş ediyorsan plastik kapta geliyor herhalde. Altın kapta gelecek hali yok. Tuzu da kurye serpiyor herhalde. Yapma. Tut kendini yani. Tut. Ee, çok ihtiyaç sahipleri var ya. yüz yüz elli liraya sen bir aileye bir aylık erzak yardımı yapabilirsin ya da iki haftalık. Hani ne aldığına göre değişir de. Yapma ya. Yapma. Ha ben yiyorum yine de yardım ediyorum diyorsan yeme, daha da yardım et. Yeme, yeme, yeme ya. Şu olaylar bize gerçekten bazı şeyleri özümüzü hatırlatabilir. Yani ne oldu hani yüz elli liraya lahmacun satıyordunuz, etin üzerine altın döküp yiyordunuz, bir havalar bir havalar böyle. Ne oldu? Herkes sıfırlandı, herkes evde. Herkes aynı durumda. Paranın akışı durdu, bilmem ne durdu. Geriye ne kaldı? Sen kaldın. Bir tek sen kaldın. Şimdi senin bu havan civan yokken kimsin bakalım sen? O yüzden hayat boş. Hiçbir şeyin yokmuş gibi yaşayacaksın. Kendine güveneceksin. İçine döneceksin. İçsel özgürlüğün olacak. Yani bu dönem içe dönmek, bazı şeyleri düşünmek, uyanmak için çok önemli. Çok önemli. Dışarıdaki hayat rüya. Bak bir virüs geldi, her şey durdu. Ne oldu? Kulüpler mulüpler böyle ee, bin liraya şu kadarcık et yemeler ne oldu? Bitti. O yüzden hayat boş. Dışarısı yalan. İçerisi gerçek. İçerisi gerçek. <laughs> Ah arkadaşlar ya, yine evin içinde kendi kendime gülerken yakaladım ama elimde değil. Sezonu açtık. Bodrum'da bir otel şezlong fiyatı bin T L fiyat koymuş. Eğer aylık öderseniz de indirim var yirmi dört bin T L. Tabii bunları okuyunca bana bir gülme geliyor. Bu millette, bizim milletteki bu gösteriş merakı beni benden alıyor. Ben otele kızmıyorum. Eğer alıcı varsa e, niye şezlongu vermesin yani şey e, otel. Ben müşteriye kızıyorum. Ya kardeş bak, sen zengin değilsin, şunu bir anla. Zengin olsan orada denize sıfır villan olur zaten. E, sen kendini zengin göstermek için çok para harcayan zihnen fakir bir insansın. Yani yapma bunu. Ama bunun nedeni şu. Sende vitamin eksikliği var. Anlatabiliyor muyum? Demir çinko düşmüş sende. Sağlıklı düşünemiyorsun. Şimdi onlar sana meyveyi yedirince iki sefer, anlatabiliyor muyum? Paketin içerisinde sen kendine geleceksin. Diyeceksin ben ne yapıyorum diye. Çünkü meyvede vitamin var. O yüzden sana vitamin verecek.
Bak ben ben e, yanlış anladım. Ben öyle olduğunu bilmiyordum. Tamam mı? Ben buraya özür dilemeye geldim. O yüzden e, kafama sıkacaksın. Ben öyle bir insan değilim. Sıkacaksın kafama. Seninle barışacağız. Seninle tek yolu bu. Barışacağız. Sen benim kafama sıkacaksın. Sonra gideceğiz çay içeceğiz. Tamam mı? Kanka olacağız. Sıkacaksın kafama. Özür diliyorum. Bak özür dilemeye geldim buraya kadar. Tamam mı? Eğer ben hatalıysam lütfen sen benim kafama sık. Yok eğer sen hatalıysan sen yine benim kafama sık. E, tamam mı? Benim kafama sıkacaksın. Lütfen sıkar mısın kafama ya? Ya özür dilemeye geldim buraya. Lütfen. Bak sen benim kafama e, sıktıktan sonra e, buradan e, sıktır e, gideceğiz lütfen. Lütfen ya. Ben bu gece uyuyamam katiyen. Sıkacağım mı? Arkadaşlar tam kendi kendimi gülerken yakaladım. Ee, şimdi diyeceksiniz ki niye? Gün geçmiyor ki güzel memleketimde bir e, çirkeflik daha olmasın, yaşanmasın. Biliyorsunuz İstanbul Havalimanı'nda kadının birisi sırf uçak rötar yaptı diye yer hostesine sokak şırfıntısı dedi. Kadın bu kadar düştü yani, anlatabiliyor muyum? Şimdi bu tipe bayılıyorum ben bizim memlekette. Yani şıkır şıkır giyinmiş, param var, param var diye ben bir şeyim sanıyor. Parasını verdim diye herkese hakir görebilir, herkese yukarıdan bakabilirim sanıyor. Bu tipe bayılıyorum. Bu profil çok meşhur bizim memlekette. Ee, böyle görgüsüz, bomboş, anlatabiliyor muyum? Daha insan olamamış tipler. Bunlar her yerde. Bu zaten daha uçak havalanmadan kadın bulutların üzerine çıkmış. Yukarılarda kendini çok yukarıda görüyor, havalanmış. Fakat yer hostesi ona şöyle bir tane çakacakken vazgeçiyor, insanlığını koruyor, yükseliyor, yüceliyor, ona acıyor, onu yerin dibine sokuyor. Ya böyle tipler var.